Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Edebiyat giriş konumuzla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat konularımız, konu başlıklarımız farklı olacak. Hemen bir bakalım. Evet, ilk işleyeceğimiz konumuz bu videomuzda iletişim ögeleri. Bir iletişimin kurulabilmesi için altı temel öge bulunur. Bunlar nedir? Önce bir bakalım. Kaynak, mesaj, kanal, alıcı, bağlam, ortam, geri bildirim, dönüt. Diğer bir adıyla cevap. Burada gördüğünüz üzere iki tane yüz var. Arkadaşlar, mesajı gönderen kişi kaynaktır. Biz buna müşteri diyelim. Mesajı alan kişi ise alıcıdır. Buna da bir market çalışanı diyelim. Arkadaşlar, ben markete girdim ve market çalışanına dedim ki, pardon, sütler ne tarafta? Bu ne oldu? Benim market çalışanına göndermiş olduğum mesaj oldu. Peki bunu ne şekilde gönderdim? Sesli bir şekilde gönderdim, değil mi? O zaman ne yapmış oldum? Dili kullanmış oldum. Kanalımız nedir o zaman burada? Dildir. Peki arkadaşlar, market çalışanı da bana dedi ki dümdüz gidin hemen sağda. O zaman bu ne olmuş oldu? Market çalışanının bana verdiği geri bildirim, dönüt. Yani aldı, karşı taraftan aldığım cevap. Bağlam ortam ise tüm bu konuşma nerede gerçekleşti? Markette. O zaman iletişimin gerçekleştiği ortamda neresi oluyor? Market oluyor. Evet, devam edelim. Geldik dilin işlevleri konumuza. Önce bir okuyalım yine. Dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan iletişim aracıdır. İnsanlar toplum içinde etkileşim halindedir. Bu etkileşim sürecinde ise dil çeşitli işlevlerde kullanılır. Hemen ilk işlevimizle başlayalım. İlk işlevimizin ismi neymiş? Göndergesel işlev. Yani dilin bilgi verme işlevidir. Dilin göndergesel işlevle kullanıldığı metinlerde nesnel bir anlatım görülür. Neden arkadaşlar? Çünkü bize bilgi veriyor, değil mi? E, bilgiyi öznel, şahsi yorumlarımızı katamayız. Bu yüzden ne vardır? Nesnel bir anlatım vardır. Hemen örneğimizle pekiştirelim. Psikoloji, insan ve hayvan davranışlarının gözlenebilir ve ölçülebilir zihinsel süreçlerini inceleyen pozitif bir bilim dalıdır. Burada ne yapmış? Bize psikolojiyi açıklamış. Yani psikolojinin ne olduğuyla ilgili bize bilgi vermiş. O zaman burada ne, ne vardır diyebiliriz? Dilin göndergesel işlevi vardır deriz.
Geldik ikinci işlevimize. Heyecana bağlı işlev. Dilin duygu ve heyecanını ileten işlevidir. Bu işlevde ifadeler özneldir. Neden? Çünkü herkesin heyecan ve duygusu farklıdır. Bu yüzden öznel olması da gayet doğal. Örneğimize bakalım. Bugün hava çok güzel. İçim içime sığmıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapmış burada? Kişi havanı, havayı çok güzel bulmuş. İçi içine sığmamış. Yani burada öznel bir ifade var. Alıcıyı harekete geçirme işlevi. Burada ise ileti bir çağrı işlevi görevi görür. Amaç iletiyle alıcıda bir tepki ve davranış değişikliği oluşturmaktır. Hemen örneklerimizden yine konuşalım. Şiiri şekil ve içerik yönünden inceleyiniz. Ben burada ne yaptım? Öğrenciyi harekete geçirdim, değil mi? Ya da elindeki kitabı sıraya bırak. Kişi farklı bir işlev görürken ben kişiyi harekete geçirdim. Yani ne yaptım? O kişide tepki ve davranış değişikliği yarattım. Evet, geldik şiirsel yani sanatsal dediğimiz işleve. Alıcıda estetik zevk oluşturmayı amaçlayan bir işlevdir. Bu işlevde ileti kendisi dışında herhangi bir şey ifade etmez. Arkadaşlar burada sadece anlatılmak istenen anlatılır. Kelimeler genellikle mecaz ve yan anlamıyla kullanılır. İfadeler özneldir ve imgelerden yararlanılır. Zaten bir şiir örneğimiz var. Şiir varsa tabii ki imge de vardır. Hemen bir örneğimizi okuyalım. Kimin şiiriymiş? Orhan Veli Kanık'ın Anlatamıyorum adlı şiirinden bir kıta. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum. Anlatamıyorum. Burada ne yapmış? İfadeler gayet öznel. E, anlatılmak istenen, yazarın anlatmak istediğinin dışında herhangi bir şey verilmiyor ve karşı tarafa estetik, sanatsal bir haz verme amacı var. Evet, geldik diğer işlevimize, kanalın kontrol işlevi. İletinin alıcıya tam olarak ulaşıp ulaşmadığını denetlemeyi amaçlayan işlevdir. Örnek, beni duyuyor musun? Ne yapıyorum? Karşı tarafı kontrol ediyorum, değil mi? Sesimin ulaşıp ulaşmadığını kontrol ediyorum. Bir de bu soruyu anladınız değil mi? Yine ne yapıyorum? Kişinin soruyu anlayıp anlamadığını kontrol ediyorum. Geldik son işlevimiz olan dil ötesi işleve. Arkadaşlar buna bir yıldız koymak istiyorum. Çünkü bu işlevle göndergesel işlevi öğrenciler bazen karıştırabiliyor. Dil ötesi işlev, bakın dil diyor zaten, buradan aklımızda kalsın. İletinin dille ilgili bilgiler verdiği işlevdir. Yani göndergesel işlev herhangi bir kavram hakkında bize bilgi verirken dil ötesi işlev sadece dille ilgili bilgiler verir. Bu işlevde iletiler dili açıklamak ve dille ilgili bilgiler vermek için düzenlenir. Söylemiştik zaten. Hemen örneğimizde de görüyorsunuz. Türkçe ile ilgili bize bir bilgi vermiş. Ne demiş? Türkçe'de sesler, ünlüler ve ünsüzler olmak üzere iki ana gruba ayrılır.
Evet, hemen bir sorumuz var. Bu soruyla ilgili çözelim sorumuzu. Kübi, e, önce sorumuzu okuyoruz. Bu parçada dil aşağıdaki işlevlerden hangisinde kullanılmıştır? Kübizm bin dokuz yüz sekiz yılında sanatçı Pablo Picasso ve Georges Braque tarafından oluşturulmuş bir sanat akımıdır. Kübizmin tohumları ilk olarak İspanyol ressam Pablo Picasso ile Fransız ressam Georges Braque'ın öncülüğünde atılmıştır. Arkadaşlar burada ne yapmış bize? Kübizmle ilgili bilgi vermiş değil mi? Kübizmin ne olduğundan bahsediyor. Peki dilin bilgi verme işlevi neydi? Göndergesel işlevdi. Bu yüzden cevabımız nedir? A şıkkı göndergesel işlevdir. Evet, geldik bir diğer konumuza, metinlerin sınıflandırılması. Arkadaşlar metinler ikiye ayrılır. Öğretici, bilgilendirici metinler ve sanatsal edebi metinler. Tabii ki bunlar kendi içinde de ana başlıklara ayrılıyor. Fakat önce bir açıklamalarını okuyalım, üzerinde bir konuşalım. Öğretici, bilgilendirici metinler. Okuyucuya bilgi vermek, onun düşünce ve fikirlerini değiştirmek veya kuvvetlendirmek amacıyla oluşturulan metinlerdir. Sanatsal, edebi metinler ise insanların iç dünyasında zevk uyandırmak ve heyecana yol açarak insanı etkileyen, insanda güzel duygu, düşünce ve hayaller yaratan, yazılı ya da sözlü olarak oluşan metinlerdir. Arkadaşlar, yani öğretici metinlerde ne yapıyoruz? Kişiyi bilgilendirme ya da kişinin bu bilgi hakkındaki görüş ve fikirlerini bu metinler sayesinde doğruluyoruz ya da değiştiriyoruz. Sanatsal metinlerde ise insanda hayal, güzellik, heyecan gibi insana haz veren, insanda duyguları oluşturmayı amaçlıyoruz. Evet, bakın bir önceki videomda da söylemiştim. Yine bir burada karşılaştırmamız var. Karşılaştırmalar her zaman önemlidir. Yıldızlıyoruz. Öğretici metinler ile sanatsal metinleri karşılaştırmışız. Bir okuyalım. Herhangi bir konuda açıklayıcı ve öğretici bilgiler vermek amacıyla oluşturulan metinlerdir. Zaten ne demiştik? Kişiyi bilgilendirme ya da bilgi hakkındaki görüş ve fikirlerini ileten metinlere ne diyorduk? Öğretici metinler. Sanatsal metinler amaç insanda zevk ve heyecan uyandırmaktır. Öğretici metinlerde konuyla ilgili düşünceler genellikle nesnel bir tutumla ve kesin ifadelerle verilir. Arkadaşlar bunun sebebi siz bir bilgi veriyorsunuz değil mi? Bilginin doğruluğu sorgulanabilir olmamalı. Bu yüzden öznel değil nesnel bir tutum kullanılır ve tabii ki ifadeler kesin, kısa ve yalındır. Sanatsal metinlerde ise anlatıcı öznel bir tutum sergiler. Burada nasıl bir tutum sergileyeceğiniz sizin heyecan ve duygunuza, kişisel görüşlerinize bağlı. Yine öğretici metinlerde söz sanatlarına, kelimelerin soyut ve mecaz anlamlarına pek yer verilmez.
Neden? Karşı tarafa bir bilgi veriyorsunuz. Bunu süslemeye, bir yorum katmaya ya da abartmaya gerek yok. Sanatsal metinlerde ise söz sanatlarına, kelimelerin soyut ve mecaz anlamlarına sıkça yer verebilir. Gördüğünüz üzere tam tersi. Burada dili istediğiniz kadar süsleyebilir ve abartabilirsiniz. Öğretici metinlerde açıklama, tanımlama, örnekleme gibi sayısal verilerden faydalan, faydalanan anlatım yöntemleri kullanılır. Sanatsal metinlerde ise betimleme, öyküleme, benzetme gibi anlatım yöntemlerinden faydalanılır. Öğretici metinlerde kelimeler gerçek anlamıyla kullanılır. Sanatsal metinlerde ise gerçeklik olduğu gibi verilmez, yeniden kurgulanabilir. Şöyle düşünün, biz bir eser okuduğumuzda eserde bir vampir var ya da bir cadı var. Bunlar günlük hayatımızda duyduğumuz, bildiğimiz şeyler değil. Yine de bunları okumaktan zevk alıyoruz. Yazar ne yapmış oluyor burada? Bu dünyayı kendisi kurgulamış oluyor. Yani doğal olarak yeniden kurgulanabilir bir ortam var. Öğretici metinlerde gerçeklik olduğu gibi ele alınır, kurmaca yoktur. Tabii ki bir bilgi veriyorsunuz, bir kuantum ya da bir fizikle ilgili bir bilgi verirken ya da psikolojiyle ilgili herhangi bir şey kurgulayamayız. Yine öğretici metinlerde dil göndergesel işlevdedir. Zaten ne demiştik? Dilin bilgi verme işlevi neydi? Göndergesel işlevdi. Burada ise dil sanatsal işlevde kullanılır. Evet, şöyle bir şemamız var. Şunun şurasını bir çizelim. Evet. E, metinler var. Metinler temelde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Ne demiştik? Sanatsal metinler ve öğretici metinler. Bunlar da yine kendi içerisinde alt başlıklara ayrılıyor. Sanatsal metinler şiir, olay çevresinde oluşan edebi metinler olmak üzere iki alt ana başlığa ayrılır. Yine olay çevresinde oluşan edebi metinlerde kendi içerisinde iki ana alt başlığa ayrılır. Nedir bunlar? Anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler. Tam tahmin ettiğiniz gibi göstermeye bağlı metinler tiyatro ile ilgilidir. Bu yüzden göstermeye bağlı metinlerin iki alt ana başlığı modern Türk tiyatrosu ve geleneksel Türk tiyatrosudur. Anlatmaya bağlı metinler ise destan, masal, halk hikayesi, mesnevi, manzum hikaye, hikaye ve romandır. Modern Türk tiyatrosu ise komedi, dram, trajedi, geleneksel Türk tiyatrosu ise orta oyunu, Karagöz, köy seyirlik oyunlarıdır. Öğretici metinler ise arkadaşlar tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler. Bakın zaten bunlar hep bilgi verme amacıyla yazılan metinler değil mi? Sonra gazete çevresinde gelişen metinler nedir bunlar yine? Makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj ve haber yazıları. Yine kişisel hayatı konu alan metinler var. Anı, günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi, mektup. Bunu defterinize not edebilir ya da e, bilginiz olması amacı ile şöyle bir göz gezdirebilirsiniz benimle birlikte.
Bunu da şema şeklinde görmüş olduk. Şimdi geldik biz soru çözümümüze. Hemen bir okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi öğretici metinler grubunda yer almaz? Arkadaşlar A. Bilimsel gelişmeler hakkında bilgi veren metinler. Bunu direkt eledik. Neden? Ne demiştik? Bilimsel metinler öğretici metinler içerisinde yer alır. B şıkkımız felsefi tezli tartışmalar üzerine yazılan metinler. Yine bunu da eledik. Çünkü felsefi metinlerde öğretici metinlerin alt başlığıdır. Tarihsel olayları anlatıp yorumlayan metinler, yine bu da öğretici metinler. Gazete çevresinde gelişen ya da kişisel yaşamı yansıtan metinler, bunu da eledik. Cevabımız E. Bakalım bir okuyalım, E şıkkımız neymiş? Kaynağını kurgu dünyasından alan anlatmaya dayalı metinler. Zaten oldukça açık cevap. Çünkü biz anlatırken de ne demiştik? Bilgilendirici yani öğretici metinlerde gerçek olduğu gibi verilir. Yeniden kurgulanamaz. Kurguyu nerede yapıyorduk? Sanatsal metinlerde yapıyorduk. Evet arkadaşlar, edebiyata giriş olan ikinci videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Ben çok zevk aldım sizlere anlatırken. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.